Evet, pizzasıyla meşhur Kafros'a geldik arkadaşlar. Evet, sipariş noktasına geliyorsunuz arkadaşlar. Buradan istediğiniz pizza siparişlerini verebiliyorsunuz. Bu fiyatlar güncel fiyatlar değil mi?
Evet. yüz elliden başlayıp iki yüz yirmiye kadar değişiyor.
yüz elli ile iki yüz iki yüz yirmi T L arası arkadaşlar fiyatlar.
yirmi arası. Size Instagram'dan takip edebilirsiniz. Mide Kurdu. Mide? Mide Kurdu.
Haydi haydi.
من هيدا هيدا.
Abi kola tamam.
Tamam, tertemiz.
Hı.
Efendim karışık. Yolo soğansız. Acılı soğansız.
Oraya.
Oraya bırakalım.
Buraya bana esasında fotoğrafını çekerdim.
Afiyet olsun Uğurcuğum.
Sağ olun.
Yunus Emre.
Tam mide kurdu.
Nasıl başkan? Evet arkadaşlar, bunlar da özel sosları. Bu evet ve özel köy yoğurdundan yaptıkları ayranları.